Gördüğünüz gibi bir oyuna girdik. Arkadaşlar şimdi ben bu oyunun kuralını anlatıyorum. Kendime bir tane şey yaptım yani. Dur bir dakika, şu kafasına. Kendime arkama bir gitar koydum. Gördüğünüz gibi bir dahaki sefere bu gitarla beraber gideceğiz. Bugün dedim ki öyle bir tane restoran kurayım dedim. Güzel müşteriler gelsin dedim. Ben de istedim böyle bir şey. Ne yapayım? Ben de hemen kurayım dedim. Hemen gidelim arkadaşlar. İlk şeyimiz ücret falan ödüler vermiş. Şöyle para çekmek için galiba artacak. Yok, artmayacak. Şey yapacakmış. Aha. Ne? 20 dolar mı oldu? Abi. Oğlum. Lan ne oluyor? Ya arkadaşlar çok güzel olmaya başladı değil mi? Ama şöyle değil. Ama şöyle öyle değil arkadaşlar. Yani ilerleyen kısımlarda biraz zorlaşacak yani bu işler falan filan. Şuradan bakalım 80 diyor. Benim de hiç lira yok. Heh, şuradan falan satın al. Ölme. Heh kanka nasılsın? Şş, kanka ne yapıyorsun lan? Burası havalimanı mı olacak? Ne olacak? Neyse arkadaşlar şöyle böyle büyüteceğiz bir. Hemen şöyle gidelim, paramızı da buradan çekelim. Hemen şuraya gidelim. Bir satın yolumuzu alalım şuradan. Lan. Lan. Oğlum oğlum. Bakayım şöyle. Aa, şuradan 270 lira alayım şöyle. Çok güzel oluyor değil mi arkadaşlar ya? Vallahi çok güzel olduğu için vallahi yarın daha devam edeceğim. Yarın da çekeceğim bu videoyu. Vallahi çok güzel olacak bu videoda. Şöyle çıkalım hemen şuradan satınımızı halımızı alalım. Hemen şöyle bari biz de gelelim paramız katılaşırken. Var ya kesin var ya paramız katılaştığında şey olacak arkadaşlar. Bu iyi büyüteceğiz işte. Şimdi ilk önce yapacağımız şey arkadaşlar. Yapacağımız şey aslında ilk önce şey yapmak. Yani biz ilk havalimanımızı kurmak. 3 tane müşteri yaptık. Şimdi burası arkadaşlar ne diyor şurada bakayım. Ne diyor? Buraya 100 coins oyunu diyor. He. Yani parayı büyütecekmişiz biz de. Ya da falan filan. Dur ben şu paramı büyüteyim. Tamam arkadaşlar, şimdi biraz para toplayarak gelmiş olabilirim. Şimdi yapacağımız şey şu. Biraz, biraz daha bekleyelim, öyle paramız biriksin, olur mu? Bir de hemen direkt grupları kurmaya başlayalım. Burada ona büyük paramız yapmıştık. Şöyle gidelim. Şöyle şunu kuralım, şunu kuralım. Şunu kuralım. Şunu kuralım. Oo, ışıklar mışıklar oldu var ya. Çok zevkli olmaya başladı. Şöyle gidelim, şu şeyimizi de kuralım.
Çatı katlarını ben sana söyleyeyim. Ben şuradan gidelim, 800 liramızı da alalım. Ben gidelim şuradan 150 liramızı da alalım. Bunu da alalım. Bunu da alalım. Lan Robux'um yok, paramız yok. Yapacak bir şey yok, paramız yok ya. Ya arkadaşlar bakın buraya girmek yasak var. Vallahi küserim ha. Ben şöyle gidelim, şunu da kuralım. Ben şunu gidelim, şunu da ikinci katını da kuralım. Şunu gidelim şuradan ikinci falan varmış, onu da kuralım. Heh. Bakın 11 TL'miz var. Ana kim birileri gelmeye başladı buraya arkadaşlar. Merhaba kardeşler, nasılsınız? Sit. Evet arkadaşlar, çıkış koltuğu da var, şeyi de var. Yalnız ben burayı büyüteceğimi düşünüyorum arkadaşlar ama inşallah sonuna kadar ben para işini fazla büyütmeyeceğim. Hemen bir de şuradan çekeceğim. Şimdi gidelim ikinci kattığımızdaki bütün işimiz var. Biliyorsunuz paramız yok, Robux'umuz yok. O yüzden ne yapıyoruz? Hemen şurayı kuruyoruz. Şunu da alıyoruz. Şunu da alıyoruz. Aşağıda bir tane drop kalmış. Dur onu da alayım da bu çekmesin ya. Neymiş satın alıyoruz. Tamam. Yok aldık. Ne lan? Neyse arkadaşlar. Hayvan temizleyicisi. Oğlum yol kalıp duruyoruz ya biz. Nasıl bir oyun bu? Yok o değil de ben şimdi parayı çekip nerede alacağımı bir düşüneyim ya bak. Var ya yemin ediyorum ya. Heh şöyle paramız biriksin. Ay birisi daha gelmiş buraya. Lan ne konuşuyorsun? Telefon konuşmak yasak lan. Vallahi bak çöpe atarım. Adama bak ya, bir söz dinleme bile yok ya. Neyse ya. Neyse arkadaşlar en azından paramız var. Şöyle gidelim drop'unu da koyalım. Şu drop'umuzu da koyalım. Şu drop'umuzu da koyalım. Bütün dropları kuracağız yemin ediyorum ya. Dropları kuracağız ve yemin ediyorum dropları büyüteceğiz arkadaşlar. Bu arada bütün ses, zaten sesler falan var. Böyle şeyler falan var. Neyse arkadaşlar. Hemen şöyle paramızı da yatırayım. Ana paramız yok. Bu kadar yeter arkadaşlar. Tamam ben burayı da ya oğlum çekilin lan Önümden. Çekin lan şunu önümden. Allah çekin lan. Allah çekin lan, kurtulayım. Kimden kurtulayım ya. Baba şadro kaldı lan. Ana. Bitti lan. Bitti mi lan? Allah Allah aşkına şu önüme gidip bakayım bir şöyle. Ege TV'nin tropikal tesisi. Aynen öyle arkadaşlar. Tropikal tesisine hoş geldiniz. Yalnız arkadaşlar böyle yürüyeceğiz mi ya biz bunu? Böyle bir tane daha varmış. Golf arabası mı? Golf arabası. Golf arabası. Golf arabası mı lan bu? Oğlum dur bak. Nasıl gideceksin? Nasıl gideceksin lan? He, böyle gidecekmişiz. Dur. Önümüze park edelim de ne olur ne olmaz. Şimdi şöyle geçelim arkadaşlar. Hayır, ben bu oyunu sevdim. Yarın da devam edeceğiz arkadaşlar. Unutmayın yarınki videomuzu da izlemeyi unutmayın. Çok like gelirse bu oyunu çok çekeceğim arkadaşlar. Like'ımız altımıza gelir. Öyleyse devam edelim. Şimdi nerede kalmıştık? Evet, yukarı gidelim arkadaşlar şöyle. Oyunu şuraya kadar atladım mı lan? Başka bir yerde drop kaldı mı lan burada? Oğlum yoksa bütün dropları aldık mı? Şöyle. Bunlar droplar almış. Lan drop yok. Lan drop yok. Lan bir yerde drop yok lan. Ana. Şey gitti yok. Lan oğlum oradan gidiyor neyse. Demek şu paramızı da. Dur arkadaşlar, ben hemen şu drop'u almak için ben arabayı alacağım ben. Çünkü neden? Araba ya işimize yaramaya yardım edecek. Dur şu ilk koltuğa oturacağız. O ne lan? Burada. Lan toplar baba. Da. Lan ben ne yaptım ya? Lan yanlış tarafa aldım. Heh, girdik sonunda, çıktık burada. O drop'u almak için ben gideceğim arkadaşlar. Lan da! Lan oğlum. Arabamızı yere çektik ya. Lan birisi de olsun burada. Ana lan bütün arabayı su bastı ya. Tüh. Araba gidiyor. Görüşürüz. <laughs> Oğlum arabaya ne oldu lan? Lan top arabada kaldı. Lan bebe arabada kaldı. Araba denizde ya. Lan bu ne?
Lan sıkıştım oğlum, çok sıkıştım burada. Çok sıkıştım. Yeniden doğma araba. He, dur bir dakika arkadaşlar, ben arabayı bir tekrar Arkadaşlar bakın, yeniden araba yaptım, bakın. Nasıl arabaymış bu, güzel vallahi. Sevdim ben he. Böyle şeylerden gidebiliyoruz mu? Yok, gidemiyoruz. Başka yerde paramız yok. Ne yapalım? Hemen gidelim, para çekelim. Evet, para çekmek de benim hoşuma gidiyor he. Şöyle paramızı çekelim de başımız şurada gelsin ya parası. Neyse, mantıklı öyle. Para çekmeden uyuyamazdık öyle. Şöyle çekelim, şunu da çekelim. Allah'ım yarabbim ya. Lan bir tane drop'tan var. Lan drop için daha nereye gideceğiz de gideceğiz. Aç la. Aç la onun kapıyı. Golf arabasımız da var. Arkadaşlar bu videoya çok like gelirse Tropical Restaurant Tycoon bittikten sonra daha da oynamam. Sonra Penguin Tycoon oynarım. Çok like gelirse çok like. Oğlum bu şey de çok garip garip oluyor. Oğlum oğlum, bu ne lan? Şöyle gidelim şuradan. Paramız kaldı. Oğlum 2 liram kaldı lan. Oğlum neyse artık şey de. Hı? Aa, paramız yok. Arkadaşlar bu oyuna devam etmek istiyorsanız like atın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.